Farm Turk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski çiftlik, old çiftlik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 12. bölümü çekiyoruz, 13 mü çekiyoruz, 12'yi çekiyoruz galiba. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kanola yerlerine en son pulluklarını, adasları sürmüştük arkadaşlar, anızları. Bugün de tohum yataklarını hazırlayacağız. Gazaya çekeceğiz, yani kültivatör çekeceğiz, kültive edeceğiz tarlayı. Yine geçen gibi traktörümü bir tarlaya salacağım, birini bir tarlaya salacağım. Ben 8 numarayı bitireceğim. Massey Ferguson yanında 233 numaralı tarlaya gideceğim hemen. Ekim'e de yetiştirebilirsek bu bölümde yaparız. Bakacağım duruma göre arkadaşlar bölümün sonuna doğru. Ben lafı sözü fazla uzatmayacağım. Hemen Ferguson binip işe başlayacağız. Hemen aşağıdan abone ol butonuna basıyoruz arkadaşlar. Videoları kesintisiz izliyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Beğeni ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Instagram'dan da beni takip edip Discord kanalımıza katılırsanız sevinirim, mutlu olurum. Havalara uçarım dedikten sonra şu kültivatörleri bir takayım gaz ayaklarını arkamıza. Şunu Massey Ferguson bir takayım ilk önce. Bu Ferguson'u biz bir salam şeye. Şimdi biz nereye gideceğiz birader biliyor musun? Evden aga sen 8 numaralı tarlaya yol al. Sürüş rotası diyelim. Bu gitsin. Ondan sonra bizim L95 nerede? Oğlum 233'e gidiyorsun değil mi lan? Hayır. Sürüşü durdur. Bunu yanlışlıkla 8 numaralı tarlaya sarmışız biz. Pardon. Pardon. Evden. Şunu kapat bir. Sen evden 233'e gideceksin yavrum evladım çocuğum. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi yiğidim. Biz de L95'e atlayalım. Gençler. Biz de buna takalım kültivatörü. Bugünkü işimiz tarla sürmek arkadaşlar. Kültivatör çekmek. Silaj videolarını bayağı beğenmişsiniz arkadaşlar. Bayağı bir yoğun talep olmuş. İlerleyen bölümlerde yine silaj ekeceğim. Bakalım öbür haritanın videolarını izlemediniz daha. Çeltik işini de izlediniz de ne düşüneceğinizi bilmiyorum ya. Şu videoyu çekerken siz onu hala izlememiş olacaksınız. Çeltik videolarını da beğenirseniz onu da serisine devam edeceğim arkadaşlar duruma göre. Orada çeltik ekeceğiz, şey yapacağız. Burada kanolayı ekeceğiz. Burada hasat işleri var. Balya işimiz falan olacak arkadaşlar burada. Lakin ki öyle değildir. Bu mevsimler modunda o balyalar niye yok oldu? Silaj balyaları herhalde rulo yapmadığımız için yok oldu. Benim aklım orada takıldı kaldı. İnşallah o bina içeri yağmur almıyordu. Çünkü balyalar ıslandığında da çürüyüp kayboluyor. Balyaları ıslatmamamız lazım yaptığımızda gençler. Bakalım arkadaşlar, giden biz bir şey halledem. Şu kültivatörle çekem tarlalarımızı. Şu küçük haritayı kapatayım. Bunda bir işimiz yok nasıl olsa. Artık yolları ezbere biliyoruz. Nereden nereye çıkacağımız, nereye gideceğimizi. Zor da olsa tarla yollarını ezberlemiş olduk gençler. Bugün de görevimiz gaz ayağı çekmek. Gaz ayağı. Lan bunu da kim uydurduysa anasını satayım. Gaz ayağı. Kültivatör. Kültivatör de yabancı bir kelime. Gaz ayağı Türkçe midir bilmiyorum. Daha öyle pek Türk dili ve edebiyatı derslerim pek iyi değildi okuldayken ama.
Neyse biz varan bir tarlaya bunu bir biliyorsunuzdur belki diye söyleyeyim ama yine de tanıştırayım bir ara sizi köy muhtarıyla. <clears throat> Karakterlere salak salak isim takıyoruz arkadaşlar. Can sıkıntısına işte oyunda. Yavrum benim L95. Ananı ağlattık senin biraz ama olsun ya. Bayağı iş görüyor. Anasını ağlattık bunun ama bayağı iş görüyor. Oğlum ne çok mazot içiyor bu da ya. Dur bir dakika arkadaşlar, bu oyunda yakıt tüketimiyle alakalı bir sıkıntı vardı. Ona bakacağım bir dakika. Bir dakika. Yakıt tüketimi varsayılan düşük. Ha, varsayılan demiş, tamam. Oğlum dur lan, Q'ya bastım yanlışlıkla. Yolun ortasına söküyoruz ekipmanı. Şuradan dönelim gençler tarlamıza doğru. Tarlamızı <clears throat> kültüve edeceğiz. Kültivatör, kültüve etmek olur. Herhalde onun adı kültüve etmek olur. Şu an tarlamızı kültüve edeceğiz değil mi? Öyle mi deniyor? O değil de öbürkü 8, öbürkü niye var mı tarlaya hala ya? Ya Allah bismillah, gazayana başladık arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Ha. Demeye kalmadı, adam vardı tarla. Şimdi amcamın oğlu ne yapacağız biliyor musun? Şu köşeden gireceksin sen. Dur. Dur dur şöyle yapacağız. Dur şunu en yakın ara nokta rota oluşturma diyeceğiz. Ay anasını, şunu kapat bir ya. Rota oluşturma de şuna. <clears throat> Pardon. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Etrafında 3 turdur dön. Şunu bir 2.8'e düşüreyim ben, garanti olsun. Ondan sonra yukarı aşağı yukarı aşağı bir şekilde sür dayı sen burayı. Tamam mı? Bir dakika bir dakika bir dakika. Yavrum evladım sen niye öyle salak salak bir dönüş yaptın direkt? Şu ayarları bir aç Allah aşkına ya. Şunu bir başlangıç noktasını falan bir göster. Ha, bap bap bap, olayı çözdüm. Rota oluşturma. Saat yönünün tersine tarla rotası oluştur. Ha. Ha, şimdi olur. Şimdi sürüş rotası dersek böyle olmaz. En yakın ara nokta değil. İlk ara noktadan girsen dayıoğlu. Tamam mı? Bir dakika arkadaşlar, ayarlayamadım. Onun için uğraşıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle yaparsak herhalde sürer. Değil mi? Aynen. Aynen. Sıkıntı yok birader. Tamam. Böyle gider bu. Biz de binelim L95'imiz arkadaşlar. Temiz bir sürüm olsun. Düzgün bir sürüm olsun. Tarlamızı sürek. Yolumuza bakak ondan sonra arkadaşlar.
Bu bölüm böyle olacak. Tarla süreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra ekim falan yapacağız. Buralara kanola ekeceğiz. Çünkü rotasyon yapmıştık mevsimler modunda. Yalnız paramız sürekli eksi yazıyor. Bir artıya geçemedik. Ne zaman artıya geçeriz bilmiyorum yani. Ne satıp da artıya geçeriz onu da bilmiyorum. Mısırımızı falan en son bölüm paketleyip maketleyip sokmuştuk yerine. Hani çeltik bölüm falan da geliyor arada. Arkadaşlar büyük traktörlerle ben bir seri falan başladım diye düşünüyorum ama böyle büyük traktör, oyundaki orijinal büyük traktörleri falan kullandığımız öyle bir seri yapayım diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Büyük bir haritada. <coughs> Pardon ya, Allah Allah. Videoya başlayınca gıcık tutmaya başlıyor ya çok konuşmaya başlayınca. İçecek bir şey de yok. Soda da bitti anasını satayım. İyi kötü soda içiyorduk. Boğazlarımızı açıyordu. <laughs> Ama o da bitti maalesef. Şöyle sürüm yaparken, daha doğrusu ilerleyen bölümlerde çekeriz ya resim, fazla önemli değil. Şimdi resimle uğraşamayacağım ben. Vakit de dar ya birazcık bugün. Vakit de dar olduğu için hemen tarlaları sürüp ekmek istiyorum bir an önce. Kültivatör çekiyoruz. Fazla uzun süreceğini zannetmiyorum pulluk kadar bu kültivatör işinin. Pulluk işi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani daha az yer götürüyor. Bu 3 metre yer götürüyor. Yalnız bizim kültivatörleri değiştirmemiz lazım. Biz yanlış kültivatör almışız. Daha büyük kültivatörler vardı. Onlardan almamız gerekiyordu ya. Aha. Bu bir yere çarptı. Nereye çarptı? Birader orada senin ne işin var ki zaten? Dur. Sürüş rotası. Mevcut ara nokta sonraki en yakın ara noktadan girsen. Dönüş yaparken ileri geri ilk sıraya arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Olur olur. Şey yapmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Olur böyle ilk şeyler. İlk sıralarda. Haydi bakalım L95. O dönsün oraya, bir şey yapsın, açsın. Ondan sonra şey yapacağız. Biz de ona desteğe gideceğiz buranın işi bitince gençler. Ben buranın sürüm işini birazcık halledeyim, kolaylaştırayım. Oğlum ne yapıyorsun? Nereye çarpıyorsun ya? Başlayacağım şimdi şeyine ya. Ha, ilk şeye girdi gidiyor bu kez de ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Beni nasıl uğraştırıyor ya? Daha videonun başında. Sinirlerim gelmeye başladı. Şu aç bir o şeylerde ya. Birader sen buradan gideceksin işte. Buradan girdiğin zaman şu aradan ilerlemen lazım. O dışarıya değil, o dışa değil, o dışa değil. İçerideki araya gitmen lazım. İçerideki araya. Bak birader senle bozuşacağız şimdi yalnız böyle yaparsan. Söyleyeyim şimdiden. Anasının gözüne gidiyor ya da anasının nikahına gidiyor ya. Hey Allah'ım. En iyisi biz şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu şuradan bir salayım.
Şu rotayı salayım ben bunu. Heh. Açıklık kalırsa düzeltiriz sonra arkadaşlar oraya ya. Yoksa bu dangalak dangalak hareketler yapacak, bizi uğraştıracak ya. Dönüşlerde kaydı maydı. Hiç yapmayacağı şeyler yapıyor bu işçi ya. Daha videonun başında beni uğraştırıyor. Saksofon herif. Arkadaşlar ben bir tur attım ya etrafında. İleri geri ileri geri bir şekilde süreceğiz buraya ya. 50 sefer gel git gel git yapmayayım. Etrafında dönmeyeyim. İleri geri ileri geri çabucacık hallederiz gibime geliyor bu tarlayı. Buralara dediğim gibi kanolamızı ekelim. Ondan sonracığıma kanoladan sonra nadas bırakacağız. Sonra öbür tarlaların ekinlerini falan biçeceğiz. Oralara pancar ekeceğiz. Daha pancar işi de yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Pancar işini bu sefer yapacağız bu seride. Farming Simulator 19 çıkasıya kadar bu oyunda ben pancar işi yapacağım arkadaşlar. Ay 19 diyorum, 22 çıkasıya kadar pancar işi yapacağım ben bu oyunda anasını. Pancarsızlıktan öleceğiz anasını satayım ya. Oyunda yapacağız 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 diyorum, pancar işi yapamıyoruz. Hayvancılığa gireceğiz diyorum ilk 10 bölümde, hayvancılığa giremiyorum. Para yok, giremeyeceğim arkadaşlar. Parayla hayvancılığa girmez. Traktör de lazım işin aksine bir tane daha. Orada yonca işleri monca işleri de ben uğraştıracak bir makine daha olsa uğraştıracağım arkadaşlar da. Yok traktör yok, para yok. Hile de yapmak istemiyorum. Para hilesi yapmayacağım arkadaşlar. İnsan gibi oynayacağız. İnsan gibi. Ekmeğimizi taştan çıkardıp oynayacağız yani. Oğlum orayı niye öyle bıraktın ya? Orayı niye öyle bıraktın ya? Sal şunu anan traktörden aşağı atladım. Öyle bırakma. Ben sevmiyorum öyle kaldığı zaman sağda solda böyle bir gıdım yerde olsa. O her yere değecek bu. Sabanın demiri her yere değecek arkadaşlar. Sabanın diyorum, ne o gaz ayağına. Ay maşallah, ay maşallah. Ne çekiyor L95'te be. Bu L95'in tekerlekleri niye büyük bu kadar ya? Arka tekerlek şu an dikkatimi çekiyor ha. Baksana arka teker. Aha, aha, sırayı kaçırma, sırayı kaçırma. Az bir şey koydun ama olsun ya. Şimdi bir daha oraya geri dönemeyeceğim. Oğlum burası nasıl bir tümsek? Lo. Şuradan dönek. Şöyle. Gel baba, gel baba, gel baba. Hoppa. Sal makineyi yere. Bizim bu tarla küçük arkadaşlar. Hemencik bitiyor ya. Fazla şey sürmüyor. Oradan biz direkt 233'e geçelim. Oradaki saksafona bir destekte bulunam. O tarlayı da bitirem arkadaşlar. Orada kalmasın. Sonracıma buralara kanola manola ekeceğiz işte. Bakacağız. Kanola ekten sonra zamanı hızlandıracağız mı? Yo. Yaz sonundayız. Tarlaları biçeceğiz arkadaşlar şu kanola ekiminden sonra. Aslında tarlaları biçip de kanolaya girsek daha iyiydi ama ben harmanı bir şey geride kalsın diye istedim. Onun için öyle yaptım. Buraları şey yaptıktan sonra Kanolayı da tarlaları biçtikten sonra balya işine falan geçeceğiz arkadaşlar burada. Ondan sonra şu çıkan arpayı sattıktan sonra da ineklerimizi, ekipmanlarımızı alırız. Hafiften hayvancılık işine gireriz. Daha gerçi tarlaları biçeceğiz, balyalarını malyalarını toplayacağız. Ot balyalarını yapacağız, toplayacağız da. Oho! Maşallah bizim daha bir ton iş var arkadaşlar. Bizim işimiz bitmez ya. Vallahi bizim iş bitmez bu seride arkadaşlar. Bu seri kanalın bel kemiği durumuna gelmiş durumda artık arkadaşlar. Bu seri devam edecek böylece. Siz beğendiğiniz sürece tabi. Evet arkadaşlar, buradaki tarlamızı bitirdik. Hemen gidelim şu saksofona bir yardımda bulunalım. O 233 numaralı sürüm işini bitirelim ya arkadaşlar bu bölümde. Kalmasın orası. O dayı ne yapıyor bilmiyorum daha. Arkadaşlar multiplayer oynamaya başlayacağız yakında. Onun için Discord'a gelin. Az bir vakit kaldı arkadaşlar. Ben modları falan bir internete yükleyeyim kendi modları. Onları size yollayacağım. Berat'a yollayacağım daha doğrusu. Berat'la aracılık kurarsınız arkadaşlar siz. Ona göre bir multiplayer'la başlayacağız yavaş yavaş. Çünkü kafamda yapmak istediğim bazı işler var arkadaşlar. Onları multiplayer olarak yapmamız lazım. Yani silaj işi falan olmuyor tek başına arkadaşlar. Ona multiplayer girmek gerekiyor. Pancar işi yapacağız, ona da multiplayer olarak girmek gerekiyor. Olmuyor tek başına o işler. Onun için bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu seride artık traktör kiralarız aslında bir şey yaparken. Satın alacak para. Bu seriyi bozmak istemiyorum yani para hilesi yapıp. Para hilesi yapmadan düzgünce oynamaya çalışacağım. Burada para kazanmaya çalışacağız. Gerçi bankadan kredi mredi de kullanır, sıkıntı değil ama. Neyse. Şuradan biz yapıştıran bir öbür traktörün yanına varam. Gidem oraya da bir sürek arkadaşlar. Oranın da sürüm işini bitirem. Bu haritanın da yolları bayağı uzak ya. Oradan oraya, oradan oraya sürüklenip duruyor haritada anasını satayım. Köy bugün galaba arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu saksafonlar gene çıkmış geziyorlar. Kimi etekli, kimi kapşonlu, kimi takım elbise. Abla ne bakıyorsun tip tip? Hayret, bugün bu yanda gezen yok ha. Belirdiler, geliyorlar oradan. Bakkaldan mı geliyorsunuz lan anasını satayım? Bakkalcı anasını sabah akşam bakkalın önünde oturuyor, hiç girdiği yok ya Cömert emmi, baksana. Orada öyle oturuyor. Bir gir bir aç kapısını şu dükkanın. Selamünaleyküm. Süt mandırası da çalışmıyor anasını kaç günlerdir. Orada foplar duruyor boş boş. Canım evim. İnek ağırda burada böyle boş boş duruyor arkadaşlar. Orada inek atamadık, daha gitti. Arkalarda bizim bir tarlamız daha var aslında. Orayı da sürmek lazım ya. Evin arkasında ben hani koyun çiftliği falan kuracağız ileride diye. Orada bir boş alan bıraktım. Orayı sürmüyorum hiç. Orayı da sürmek, ekmek lazım aslında arkadaşlar. Bir daha pulluk takınca orayı da sürem. Unutmayayım da. Neyse biz şu dayının yanına varam bir ya. Şu dayının yanına bir varam da oraya bir bitirem 233'ün sürme işlemini de ekme işlemi var daha oranın da. Öf. Ekeceğiz, biçeceğiz, anasının gözü, bir sürü iş var ya.
Oğlum burada böyle bir tarla mı var lan? O tarlayı hangi traktör tırmanıp çıkıyor ki? Biz bu tarlayı niye satın almadık daha önce? Şuraya baksana tarlaya. Adam bildiğin dağı ekmiş anasını satayım. Bizim yan köyün merası gibi anasını satayım. Dağ bayır her yer. Gerçi bizim köyünde bundan aşağı kalır yok, yanı yok tarlaların arasında. Bizim tarlalarda böyle her yer. Ay maşallah. Traktör batma videosu yazmışsınız arkadaşlar. Traktör batsa batma videosu çekeceğim. Traktörlerin batabileceği bir yer yok. Bakalım ekin mekin çekerken batacağımız kalacağımız yer olursa anca o zaman. Öyle her zaman traktör, her bölüm traktörümü batırayım bir yere arkadaşlar ben size. Nereye batırayım bu traktörü ben? Aa, çeltikte çekiyoruz çamurun içinde. Çeltik işiyle uğraşıyoruz. Ha, orada kesin batma videosu gelir yalnız o seride. <laughs> Kesin yani o pirinç arabasını yüklediğiniz zaman oralardan çıkmaz o çeltik romorkları. Ben zannetmiyorum çıkacağını. Oradaki çeltik işinde. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle büyük traktörlerle ufak bir seri daha yapalım mı ya? Böyle büyük traktörlerle çalışalım biraz da. Fendt'le, Deus'la. <clears throat> Büyük ekipmanlar, büyük traktörler. Yani öyle bir şey de yapabilirim arkadaşlar sizlere. Şayet siz de isterseniz. Bu dayı ne yapmış? Bayağı yol almış mı? O anasını bellemiş la. Buraları açık bırakmış ama olsun, ben düzeltivereyim bari buraları ya. Selamünaleyküm Bilal emmi. Ve aleyküm selam Hıdır. Nasılsın? Nasıl olsun? İyidir emmi. Oğlum sen niye böyle her yeri açık bıraka bıraka sürüyorsun? Bak tarlanın dönüm başları da açık. Seni döverim bak aşağı inersen. Bak bu dönüm başları da açık bırakmışsın hep. Bozuşuruz böyle yaparsan. Bak buralar falan hep açık kalmış. Yok buralar açık kalmamış. Şu köşe daha bize açık kalmış. O da dönüş yaparken açık bırakmış. Hadi bu olur. Bu olur da ileri geri yaparken de açık bırakma buraları arkadaşım. Ben böyle her zaman senin arkanı toplayamam. Kaç. Kaç. Kaç anasını satayım. Kaç, senin süreceğin tarlaya tüküreyim ben ya. Şuraya bak Allah aşkına. Şuradan şöyle bir dönüş yapmış. Bura nedir? Yan tarlayı sürmüş da ya. Oğlum adamın çimini ne sürüyorsun ya yan tarlayı? Ben dövüştüreceğim milletle. Ben şuraya bir düzleyeyim arkadaşlar. Ya oğlum sen niye böyle abuk subuk bir sürüm şekli yapmışsın buraya böyle ya. Girintili çıkıntılı girintili çıkıntılı. Hay sana traktörü emanet eder tüküreyim ben. İyi, burası da bayağı bayağı kolaylandı arkadaşlar. Burası da fazla uzun sürmeden bitecek gibi geliyor bana. Aman bitsin ya. Bugün dediğim gibi fazla vakit yok benim. Burayı bir an önce halletmeye çalışıyorum.
Kaldır baba. Şu sığırın açık bıraktığı yerleri falan da düzelteyim ben ya. Bu adamın ne tarla sürmekten anladığı var ne bir şeyden anladığı var. Buna bir tarla sürüş eğitimi vermek lazım. Haydi birader baş aşağı baş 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 bas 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 bas. Ağzımda şeylerle seyler karıştı ağzım kuruyunca ya. Bir bardak su getirsem keşke yanıma, onu da getirmedim. Hadi bakalım. Çekebileceğim mi oradan baş yukarı? Bir bat da bir göreyim ben seni. Ya bu oyunda tek çeker traktörler de iş yapabilse tek çeker traktörler iş yapamıyoruz ya. Her yerde batıyor tek çeker traktör. Ben aslında tek çeker traktör almak istiyorum bu Ferguson yerine. Olmuyor arkadaşlar. Pulluğu takıyorsun. Adam üçlü pulluğu çekemiyor. Batırıyor traktörü ya. Ne yapayım, öyle olunca mecbur 4 çeker alıyoruz traktörleri. İlla önden bir şeyin asılması gerekiyor traktörü. Oyunun mekaniği buna müsait değil yani. Tek çeker traktöre müsait değil oyunun mekaniği. İlla 4 çeker olacak traktör. Tek çeker traktörle olmuyor bu işler. Maalesef arkadaşlar. İlla ön tekerlerde çekecek traktörü. Oğlum nasıl bir dönüş o ya? Nasıl bir dönüş anladın? Gitti olan mazotu yakıyorsun ya tarlada. Hey, hay be mazot harcıyorsun ya. Bak oraya geri dönese kadar ben buraya geri dönerim. Kaldır baba, kaldır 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 kaldır. Bak o sıraya girese kadar ben de buraya girerim. Ben biliyorum ya, bak onu bekleyeceğiz şimdi. Yürü tahta hadi. Şöyle hazır yan yana gelmişken bir ekran fotoğrafı alayım. Kullanırız bunu. Bir daha ver baba sen bir ekran fotoğrafı bana. Tamamdır. Yavaş yavaş buranın da sürüm işini bitiriyoruz gençler. Ondan sonra ekim işine geçeceğiz burada. Ama ilk önce şunları bir eve götürem. Şu Ferguson bir yıkayacağım ya. Anası ağladı traktörü. Ha Ferguson, ha Ferguson. Oğlum adam şeyine çıktık ya. Sürücüyü durdur. Şimdi oğlum kaldır lan, adamın şeyini sürdüm yanlışlıkla ya. Kaldır şunu. Pancar gitti köşesi. Herkese kavga edeceğiz. Bir yan tarlayı da sürdük, orayı da sürdük. Şimdi hacı abi sen bu rotadan çıktın mı? Sen ne yap biliyor musun? 233'ten eve doğru yol al. Ben de arkamdan hemen yapıştırıp geleceğim. Fazla sürmeyecek gelmem yani. Kaldır şunu. Hemen yapıştıran bize Ferguson'un arkasına evimize doğru gidelim arkadaşlar. Sürüm işlemi bitti artık. Buralar ekim işine hazır. Tarlaları ekmek kaldı geriye. Halı gibi oldu tarlalar baya baya bildiğiniz dümdüz tarla ettik buraları. Evimize giden ekipmanlarımızı falan yerine sokalım. L95 ile ekeceğiz nasıl olsa tarlaları. Ferguson'a bir su tutayım ya. Ferguson anası ağladı anasını satayım.
Oğlum ne çok hızlı gidiyor bu traktörde. Ferguson vardı herhalde ve son gaz yapıştırdı gidiyor. Baksana oralardan o. Biz öyle gidemiyoruz hızlı. Traktör çok sarsılıyor arkadaşı yolundan dolayı bir de. Zıplatıyor makineyi. Oba. Şu inişi hiç sevmiyorum ya. Orada adamın gönyesi kayıyor inerken. Nasıl bir inişse. Yapıştır baba, yapıştır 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 yapıştır. Hoppa. Ah ulan aklıma Farming Simulator 2008 geldi. D 2019 2022 çıkıyor. 2000 anam ağaçlara çarptık pardon. 2008 nerede? 2022 nerede? O arasında dağlar kadar fark var ama ilk oyun çıktığında mükemmeldi ya. O Farming 2008'i keşfettim. O an var ya böyle sanki bir çuval para bulmuş, bir çuval altın bulmuş gibi sevindim ya. Ya nasıl desem yani o Farming Simulator 2008 oyunu ilk gördüğümde. Hani bilmiyorum ki evde zaten külüstür bilgisayar var anasını satayım, hesap makinesi gibi. Hani o zaman tabii Farming Simulator 2008, 2009, 2011 oynatacak bir bilgisayarda. Tarla sürüyordun ya, traktöre biniyordun tarla sürüyordun. Şey vardı o zaman. Sim traktör vardı bir tane, öyle oyun vardı. Hani o da biraz çok şeydi, karikatürizik bir oyundu böyle çok dandikti yani oyun. Aşırı dandik bir oyundu. Farm, ne o? Farm traktör Cemile neydi ya? Sim Farm mıydı? Sim Farm'dı galiba ya. Sim Farm'dı. Bayağı enteresan özellikler vardı onda da ya. Bir ara <laughs> indirip gösterebilirim size Sim Farm oyunu belki duymaz. Sim Farm mıydı? Oyunun adını hatırlamıyorum ya. Farm Sim miydi? Sim Farm mıydı? Öyle bir şey de oyunun adı ya. Abla dön bakalım sen bir. Ben şu yanına sığabilir miyim seni? Sığarsam çok iyi olacak. Ben bir geçeyim, ben bir geçeyim, ben bir geçeyim. Seni çünkü orada yıkayacağım ben bir. L95'i yıkamayacağım. L95 dursun. Çünkü L95'te tarla ekeceğiz. L95 lazım bize. Şunu bir sök şuraya. Gaz ayağına. L95'i bir gakam garaja gitsin. Allah şeye çarptık. Hoppa. L95'i bir gakam buraya dursun. Kapat kapısını buranın. Abla tamam, senin işin bitti. Sen gidebilirsin gali. Kontrol ben alayım. Baksana anası ağlamış traktörün, her yeri battı ya. Ver şunu. Fış yıkıyorum. Uzel'in yaptığı motorlardan bu 285S. Aslında 265'i mi alsaydık lan biz bunun yerine? 285'lik çok mu büyük oldu diyeceğim de neyse ya, 285 olsun ya kullandığımız traktör bu sefer de ya. Bir daha üçüncü traktörü ne alacağız onu bilmiyorum. Ya böyle büyük bir traktör almak istemiyorum üçüncü. Küçük bizim işlerimizi görecek bir traktör almak istiyorum. 265 Ferguson alabilirim. Ferguson'dan memnunum çünkü bu seride.
İş yapmaz dedim. Gavur Ferguson cayır cayır iş yapıyor. Oğlum ayakları da eskimiş de bunun. Oğlum bunun pisliği tozu çıkmıyor mu lan üstünde? Tozlar hala duruyor. Sök. Temizlenmiyor mu bu? Ha temizleniyor. Ha, ayakkabı falan parlamaya başladı. Bir an temizlenmiyor mu ki dedim ya. Ha bembeyaz oldu da vallahi parım parım parlıyor. Hey gidi balıkçı Turgut Reis. Temizle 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 temizle. Ferguson'la uzun bir süre işimiz olmayacak bizim diyeceğim. Desem de olacak. Hem de yakın bir zamanda olacak. Şunu bir sökem. Ferguson'la balya bağlama işlerine falan da girişebiliriz gençler. Hoppa. Şunu sökelim. Bunu da garaja atak. Arkadaşlar dediğim gibi bugünkü video fazla uzun tutamayacağım. Kusura bakmayın. Birazcık kısa video oldu size bugün. Çünkü birazcık işim var. O işlerimi halletmem lazım. Hemen bunu da garajını kapayalım. Evet arkadaşlar tarlalarımızı su ekimi hazırladık kanola için. Kanolalarımızı ekeceğiz, şey yapacağız. Bir dahaki bölüm kanolaları ekeriz. <clears throat> Bir dahaki bölüm zaten şey olur. Kanolaları eker direkt şeyde başlarız. Tarla biçim işlerine de başlayabiliriz büyük ihtimal. Duruma göre bakacağız arkadaşlar bir dahaki bölümde. Yani başlayabilir miyiz, başlayabilemez miyiz bilmiyorum. İki tane tarla ekeceğiz alt üstü zaten. Hani nasıl olur bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sizden daha çok beğeni ve daha çok yorum istiyorum arkadaşlar. Ve lütfen kanalı ilk defa izliyorsanız abone olun arkadaşlar. Abone olmadan şey yapmayın arkadaşlar. İzlemeyin videoları. Aşağıdan bir abone butonuna basın. Abone sayımız çoğalsın biraz. 2500 abone olduk. 3000'e doğru gidiyoruz. Hani size güzel güzel videolar hazırlamaya çalışıyorum. Aşağıda Instagram ve Discord linkleri var arkadaşlar. Instagram'dan takip edip Discord'a katılsanız sevinirim dedikten sonra kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.